Sevgili yengeçler, bir bakalım mı Haziran ayında bizi neler bekliyormuş? Hangi güzellikler ayaklarımıza serilecekmiş? Ben de bir yengeç kadını olarak vallahi can kulağıyla dinliyorum kendi yorumumu. Ama geçmeden önce bu güzel videomu beğenirsen ve henüz kanalıma abone olmamış arkadaşlarım için bir abone ol butonu tıklarsan bana küçük tatlı bir destek atmış olursun. Şimdiden çok teşekkür ediyorum. O güzel pozitif yorumlarını benden esirgeme, olur mu? Haydi bakalım Haziran ayında bizi neler bekliyormuş? 4 Haziran'da bir dolunay gerçekleşecek. 18 Haziran'da da bir yeni ay gerçekleşecek ve bazı gezegenler burç değiştirecek ve bakalım neler getirecekmiş bizlere. 4 Haziran'daki dolunay 13 derece Yay burcunda gerçekleşecek ve bu senin hayatında düzeninle ilgili konuda bir karar vermeni sağlayacak. Bu çalışma arkadaşlarınla alakalı bir gündemi gösterebilir. Hayatındaki bazı çalışma arkadaşların yer değiştirebilir veya sen bir yer değiştirme yapabilirsin. Bir alım satımı ile ilgili kullandığın bir araç, bisiklet olur, araba olur ya da kullandığın bir cihaz, bu bir laptopun olur veya evinde kullandığın bir cihazın olur. Bununla alakalı bir karar vereceksin ve burası aynı zamanda bir sağlıkla ilgili, beslenme, diyet, sporla alakalı konularda, bir fit görünmekle ilgili konularda ayrıca bir destek atmaya geliyor bu dolunay senin hayatında. Bazı arkada dönen dolapların Haziran ayında ortaya çıktığı bir süreç olacak. Birilerine yol vereceksin, birilerinin de hayatına çektiğin bir Haziran ayı olacak. Ve özellikle 4 Haziran yeni ayında birilerini gerçekten hayatından çıkartarak yeni bir sayfa açtığın bir gündem söz konusu olacak. Bir baskın gelmen gereken bir durum yaşayabilirsin. Yani eğer bir diyet gibi ya da spor gibi bir şeyle ilgilenen yengeçler için de çok aç kaldıkları bir dönem söz konusu olabilirmiş. Ay bunu sevmedim ben yahu. <laughs> Aç kalmayı sevmiyordum. Ayım boğa ya benim. Vallahi gurme. Vallahi güzel güzel yemek yememiz lazım yahu. Olamaz öyle şey. Ne aç kalması. Neyse hadi geçiyorum ben. 3, 4, 5 Haziran. Buraya çok dikkat edelim. Hepimiz için geçerli olan bir öfke patlamaları söz konusu. Peki senin dünyanda ne olacak diye baktığım zaman özellikle dışarıdan nasıl göründüğüne ilgili alanlarda çok kıskanıldığın, kıskançlıklar yaşanılan bir durum olacak. Birileri seni çekemeyecek, ilişkini çekemeyecek, ortaklarını çekemeyecek, iş ilişkilerini çekemeyecek, prestijini çekemeyecek, duruşunu çekemeyecek, kıskanılacaksın. Ama bu durum nedense seni birazcık galayana getirip biraz öfke patlamaları yaşamana sebep olabilirmiş. Buraya lütfen dikkat etmeni istiyorum. Sonra 6 Haziran'da Venüs Aslan Burcu'na yerleşiyor. Bu da Senin dünyanda para kaynaklarına alakalı konularda pozitif yönde bir destek gelecek. İş konuların, para kaynakları konularının, estetik, güzellik, bakım, kuaför gibi konularında, konfor alanıyla ilgili konularda parladığın, ön planda olduğun, maddi, manevi, pozitif yönde destekler aldığın bir süreç olabilir. Bu süreçte bir tedavi, cerrahi gibi konun varsa da ayrıca bir destek alacaksın. Belki de partnerin, ortağının parasal anlamda artışları söz konusu olabilir. Birçok yengeçin nafaka, miras, tazminat ya da banka kredi gibi alanlarda olumlu pozitif yönde destek aldığı bir süreç olacağını bilmeni istiyorum. 12 Haziran'da özellikle 10 Haziran, 11 Haziran ve 12 Haziran'da bir üzüntümüz var. Hepimiz için geçerli olan bir durum. Ama senin bu üzüntün şurada. Arkada dönen bir dolap, bir eylem, bir konu, bir dedikodu çat ortaya çıkacak. Birlikte yol yürüdüğün, birlikte yol aldığın kişiler ya da güvendiğin kişiler ya da para anlamında destek geleceğini düşündüğün ya da ilişki anlamında destek geleceğini düşündüğün ya da bir hayat yolculuğun vardır ve o yolculukta birlikte yol aldığın ya da beklemediğin bir kişinin biraz böyle bir üzüntü, belki onların üzüntüsü seni çok etkileyecek ya da gerçekten senin bir gözyaşın olabilir. Yine bu alan birazcık böyle 12. evine kaçtığı için sanki böyle anksiyete yaşamak, böyle bir derinden hissetmek ya da bilinçaltını böyle bir üzgün olduğunu bir düşünebilirsin. O tarihlerde bir bak bakalım kendine. Ya ben bir şeye üzülüyorum ama bugün de modum yok ama neden dediğim bir süreç olabilir. Lütfen kendini bu kadar üzmeye, üzdürmeye izin verme. Nasılsa sonrasında geçecek yahu. Ve geliyorum 18 Haziran'da bir yeni ay gerçekleşecek. Bu yeni ay aslında yeni sayfalar açılan zamanlar çok kıymetlidir değil mi? Ama bu yeni ayın enerjisinde şöyle bir durum var. Bu yeni ayın temelinde bir gözyaşı, bir matem, bir yas, bir kabullenme teması var. Anahtar sözcükleri görünüyor. Peki senin alanında ne olacak? Hemen bir bakmak istiyorum. Senin yine düzenini, rutinini ve sağlık alanlarını etkileyen bir alanda olduğuna göre demek ki bir yengeç insanı şuna dikkat etmesi gerekecek bu yeni ay döneminde. 18 Haziran'ın bir hafta öncesi bir hafta sonrası etkisi sürer. Ama özellikle 18 Haziran civarı çok etkilidir. Bir sağlıkla ilgili bir şey dikkatini çekebilir, hassas olabilirsin. Ya da böyle çok duygusal olduğun bir süreci yaşayabilirsin. Ya da mesela her şeyden, herkesten gizlemek istediğin bir konun vardır, anlatmak istemiyorsun ve gözyaşı vardır orada. Ya da rutininde birlikte temas ettiğin çalışma arkadaşların olabiliyordu hani, ya da işte komşuların olabilir ya da böyle çok rutin, belki bir evcil hayvan gündemin varsa onun sağlığıyla ilgili bir gündem olabilir. Burayla alakalı biraz böyle bir stresli bir gündem söz konusu olabilir. Sanki böyle bir bunlarla alakalı yeni bir karar alacaksın, yeni bir sayfa açacaksın ama sanki birilerini bırakıp, eleyip, kapatıp, geride bırakıp ve o konuyu kabullenip yeni bir sayfa açtığın bir süreç olacakmış. Bazı tuzaklar, Dedikodular var. Buraya dikkat etmeni istiyorum. Bir sürprizli bir konu seni bekliyor ve o sürprizli konuyu sen açacaksın ve özellikle bir mesaj, bir haber, bir seyahat, bir yolculuk, bir inandığın bir konuda bir artık fikir değiştireceksin ve bir yeni sayfa açacaksın. Bunu bilmeni istiyorum. Sağlık alanında da birazcık hassas olduğum bir Haziran ayı seni bekliyor olacak ama sen huzurlu ol lütfen. Tekrar bu videoyu başa alıp tekrar dinlediğin zaman hangi alanlara dikkat etmen gerektiğini tek tek söyledim. O yüzden lütfen o tarihlerde ona dikkat et. Huzurun gelsin senin dünyanda. Ve son olarak 22 Haziran'da Güneş Yengeç Burcu'na yerleşiyor. Yani senin burcuna geliyor. Artık dışarıdan nasıl göründüğünle ilgili alanda daha parladığın, daha sahnede olduğun, daha böyle ışıl ışıl olduğun, daha gözde olduğun, daha böyle pohpohlandığın ve alkış aldığın bir döneme giriyorsun. Bunu bilmeni istiyorum. Güneş Yengeç her zaman sana çok iyi gelecek. Aynı zamanda davaların, danışmanlıkların, işte ilişkilerin, partnerin, ortaklık konuların varsa oraya da destek atacak. Ne yapman gerektiği konusu oraya bir lamba, bir aydınlanma yanacak. Bunu da görmüş, deneyimlemiş olacaksın. Böylelikle sevgili yengeçler, beğendiysen bir beğen butonu tıklarsan ve henüz kanalıma abone olmamış arkadaşlarım için de bir abone ol butonu tıklarsanız bana küçük tatlı bir destek atmış olursunuz bu burçtaşınıza. Ve böylelikle de size atıyor olduğum bu kaliteli videolarımı size sunabilme imkanım olmuş olacak. Ve lütfen o güzel pozitif yorumlarını benden esirgeme. Ben yine geliyor olacağım. Kendine çok iyi bak. Görüşürüz. Temmuz ayında bakalım seni neler bekliyor olacak. Sonraki günlerde görüşmek üzere. Hoşça kal.